Beyler, bazı çarlar LoL'de eşsiz olsa da bazıları da çakma diyeceğimiz, demeyeceğimiz de bir yerlerden alınmış halleri var. Bir yerlerde bu çarları görmüşüzdür. Bu benzeyen, ilham alınan çarlar nerelerden ilham alınmış? Onlara bakacağız bu videoda. Katarina, Yone, Yasuo, Zed ve Master Yi. Bu şampiyonlar nerelerden alınmış? Nerelerden ilham alınarak yapılmış? Ya da hangi karakterlere benziyor? Onun gibi duruyor. Toplulukta eleştirilmiş, bazıları net oradan alınmış, bazıları da toplulukta buradan benziyor mu lan? Acaba burada gördük mü lan o çarı? Beraberce oyuncuların aralarında konuştuğu şeklinde esinlenme olabilir dediğimiz çarlar. Direkt başlıyoruz. Katarina çoğu şampiyona benzeyebilir. Zaten fix. Suikastçı, Rusya, katil tiplemesi düşünülebilir. Bu düşünceden bir sürü karakter, bir sürü yazılmış birileri var. Bakalım siz benzetebilecek misiniz ya da sizce esinlenilmiş mi bu karakterlerden bu şampiyon? Katarina bildiğimiz gibi LoL'de hızlı, ölümcül ve çok popüler bir o kızıl saçlı suikastçı modunda bir çar. Kesin bir şekilde şuradan esinlenilmiş dediğimiz bir şey yok. Ama bakalım ilham kaynakları olarak düşündüğümüz 3 tane potansiyel yer var. Birincisi Marvel'daki Black Widow. Neden? Tipi zaten direkt Katarina ve kıyafetleri de benziyor. Filmde de gördük, çizgi romanlarını bilmeyenler için. Bu arada tipini Scarlett Johansson'ınki de benziyor da çizgi romandaki daha da benziyor. O yüzden Katarina'nın çift kılıç kullanması, Black Widow'un da iki sopayla savaştığı Iron Man 2'de sahneler var. Çizgi romanda zaten öyle. Kırmızı saçları, gizli ajan, Rus ajanları gibi ikisi. Birisi Noxus'un, birisi Rus ajanı. Suikastçı, dövüş teknikleri bilen. İkisi de tam cuk oturacak karakterler. Ama zaten Katarina'nın tipi her oyunda, her filmde bir karaktere oturur. Bu da böyle bir karakter olsun deyip tasarlanılmış bence. Mortal Kombat'ta Mileena ve Kitana. Bu iki karaktere de benziyor. Çift bıçak kullanarak dövüşen iki kadın bunlar. Dövüş stilleri, hızlı saldırıları Katarina yapılırken bir esinlenilmiş gibi bir hava var. Katarina'nın Shunpo'sunu biliyorsunuz. Bir anda zınk diye oraya geçiyor. Görselleri, hızlı tepki vermesi, hızlı olması, yetenekleri falan animemsi ve manga olaylarına da benziyor. Shunpo direkt zaten şeyde var. Bleach'te. Aniden yok olup orada belirme. Oradan bir tık esinlenilmiş gibi duruyor. Zed'e geldik. Çok esinlenilecek bir çar gibi duruyor. LoL'de Zed nedir? Ninja. Yasaklanmış jutsuları kullanan, teknikleri kullanan efendisiz bir ninja. Efendisiz olması direkt Sasuke'nin olaylarına benziyor ama Sasuke'ye benzemiyor. Sadece konsept olarak bir esinlenme olmuş olabilir. Bu kendi uydurduğum bir şey bu arada. Zed'in ilham kaynakları olarak Japonya'daki ninja mitolojisi. Shadow Clone yeteneği. Japonya'da ninja mitolojisinde çok temel bir şey. Filmlerde de görürsün, Naruto'da da görürsün. Zaten Naruto serisi Zed'in yaratılmasında inanılmaz etkili olmuştur. Klonlama, şurikenler, gizli teknikler, jutsular, el işaretleri. Zed'in maskesi Naruto'ya bir türlü oturmuyor. Bu maske de nereden geliyor biliyor musunuz?
Shredder. Bilenleriniz var mı? O da ninja temelli bir çizgi film bu arada. Ninja Kaplumbağalar. İsim de belli zaten. Zed'in bu maskesi aşırı benziyor Shredder'ın maskesine. Kötü tarafa geçmesi, Shredder'ın da kötü tarafta olması bundan alınmış olabilir diye konuşuluyor. Bence de mantıklı. Zaten tıpatıp benziyor neredeyse. Yasuo. LoL'de Japon kültüründen fırlamış bir samuray. Samurayların her türlü özelliğini taşıyan bir şampiyon. Açıkça Japonya'dan esinlenilmiş. Bu 2-2-4 zaten. Ama ve lakin daha detaylara inersek onurunu korumaya çalışan bir Ronin diyebiliriz samuraya, Yasuo'ya. Miyamoto Musashi. Tarihteki Japon kılıç ustası olan bu adam kişiliği ve hikayesi olarak tamamen Yasuo ile birebir uyuşmakta. Araştırdığınızda göreceksiniz. Bu adam aynı Yasuo gibi gezgin ve onurunu korumaya çalışan bir adamdı. Hikayesi ve yaşadığı durumlar birebir neredeyse aynı. Rurouni Kenshin. Bu da bir anime. Yasuo'nun gezgin kılıç ustası teması buradaki bir karakter olan Kenshin Himura ile baya bir benzerlik gösteriyor. İkisi de aynı trajedileri vesaire yaşıyorlar ve gezgin kılıç ustası modundalar ve bunlara bakıldığında Yasuo'nun esinlenilerek yapıldığını görebiliyoruz. Kardeşi olur da abisi olmaz mı? Bir seride de kardeşi olsun abisi olmasın yok. İkisi de beraber girecek listeye. Yone nedir? Kardeşiyle hesaplaşmak için ruhlar aleminden dönen ruh gücüne sahip bir savaşçı. Bunun da Japonya mitolojisinde tabii ki yeri var. Japon folklorundaki Yurei konseptinden direkt etkilenilerek yapılmış bir karakter Yone. Hayalet ruh konsepti. Ölümden geri dönmüş bir ruh, yaşamla ölüm arasında sıkışmış bir savaşçı. Bu tema Japon efsanelerinde oldukça yaygındır. Bu Japon efsanelerini araştırdığınızda Yone'lerden birkaç tane görebilirsiniz. Manga ve anime etkileri olmazsa olmaz. Zaten skill'lerinde bile anime esintileri var. Yone 2020 yılında çıktı. Demon Slayer 2019 yılında çıktı. Çift kılıç kullanmalar, kılıçlara özellik aktarmalar Demon Slayer'da acayip yaygın bir şey. Yone de bu animeden etkilenip çıkmış olabilir. Bu şekilde tartışmalar dönüyor. Bana mantıklı geldi. Olabilir çünkü o favori bir anime oldu. Yone'de şöyle bir şey düşündük. Olur mu acaba deyip Yone'de skill'lerinin oluşmasında vesaire olmuş olabilir. Master Yi. Master Yi direkt bilge biri. Kılıcı kullanma işini siktir et. Bilge biri ve usta. Bilge, yetenekli bir dövüş ustası. Net Çin kültürüne bağlı bir çar. Bilgeliği ön planda. Çin kültüründe de bu tarz adamlar çok var. Wuxia kültürü ve Kung Fu ile bağlantısı var. Çin Dövüş Sanatları filmindeki Kung Fu ustalarından çok şey kapmış Master Yi. Net olarak belli oluyor. Bu oturup da meditasyon yapması falan onlar gibi. Skill'lerine de geçmiş onlardan görülen ve alınan şeyler. Bruce Lee ve Ip Man'daki lan dövüş olaylarında kılıç ne alaka diyeceksiniz şimdi. Burada bir sıkıntı var. Master Yi kılıçla kullansa bile gene de onlar gibi hareket eder. Zarif kesmeye çalışır adamları fark ettiyseniz. Ve disiplinli, hızlı. Lee ve Ip Man gibi onlar da savaşırken böyle dans eder gibi savaşır.
Onların kılıçlı versiyonu gibi düşünebilirsin. Zaten onlar da Çinli, bu da Çinli. Onlardan esinlenildi diyebiliriz. Bilgeliği vesaire, cartı curtu. Bu şampiyonlar onlardan çalındı kesinlikle demiyor. Olabilir mi? Zaten bunlar tartışılan şeyler. Böyle diye düşünülmüş. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Bu tarzda videolar istiyorsanız beyler abone olup bildirimleri açın. Yorumlarda belli edin. TikTok'tan ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.